Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir kardeşim. Bakıyorsun ekrana, yine az BGL'miz var, 4 BGL'miz var fakat efsane bir içerik ile karşındayım. Nerede başlayacağımızı hemen göstereyim. Nerede başlayacağız? Birlikte kardeşim. Birliğin şu anki güncel linki birlik reme 75. Eğer ki linkimiz ban yerse birlik reme 76, o da ban yerse birlik reme 77 diye devam ediyor. Vallahi biliyorsun birlik şu an TR top 1 olacak. Her türlü olacak yani, bunu yapmadan bırakmayacağız. Beni biliyorsun. Ben bir işe yolumu koydum mu o işi bırakmam. Şimdi ne yapacağız? Right Reme'de gireceğiz. Direkt çekildik. Bir de first room'a çekildik. Güzel olur aslında da. Bir kere desek şöyle çeker mi acaba? Yani açar mı bakalım. Ha tamam, çok güzel. First room'da açsın daha güzel. <laughs> Abi fake misin diyorlar. Bu arada ban yedim. Envanterde 4 var. Evet, gitgide fakirleşiyoruz. Bütçe düşüyor. Neden düşüyor kardeşim? Çünkü devamlı ban yiyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Save'im bile ban yedi. Bak save'im bile ban yedi. Sen düşün. En son videoyu hatırlıyorsanız 8 yapmıştık. Onun yarısını aldım. Diğer yarısıyla devam edeceğim. Bakalım. Scam'le fake selen bu diyorlar. Oğlum niye bana fake diyorsunuz? <laughs> Umarım scamlemez bu arada. Ya yapmaz öyle bir şey de zaten. Yani real olduğumuzu bilmesinler. Oğlum niye böyle küfür ediyorsun kardeşim? Etmeyin bana küfür. Zaten luzluyorum. Etme bana küfür ya. Bu ne oğlum? Dakika bir gol bir. Luzlarsam daha alır mıyım? Alırım herhalde ya. Üzülmeyeceksin abi. Biliyorsun üzülürsen, gerilirsen bu işin sonu lose. Bunu biliyorsun. Şöyle 3 mü vurdu? Tamam, en azından birini winledik. 40 drop 40 go diyelim. Ya da o zaten atacak mı? Şöyle desek. Tamam. 80 atıyor. Yo, 40 atıyor. Kanka ver hadi. Yapma şunu abi. Yani <laughs> bak gerilmeyeyim diyorum da şu an winlemek için bilerek böyle beni tilt etmeye çalışıyor. Tamam güzel, eksi 80. Dropla kanka bu sefer ya. Yok. <laughs> Ben en iyisi 40 drop 40 go falan yapmayayım. Ben kendim droplayayım. Olacağı varsa olur. Biliyorsunuz dostlar, geçen videolarda neyden bahsetmiştik? Stoacılıktan bahsetmiştik. Olacağı varsa olur yani. Olmayacak şeylere üzülmeyeceksin. E biz disconnect mi olacağız? Yo tamam. Tamam olmadık, güzel. Olmayacak şeylere üzülmeyeceksin kardeşim. Stoacı olacaksın. Abi ne alaka stoacı? Stoacı ne demek abi? E dedik ya işte. Stoacı kısaca bak, bunu felsefe hocam bile öğretemez bu kadar özet, müthiş bir şekilde. Olacağına işte karışamadığı şeye üzülmez. Bitti. Stoacılık budur abi, bitti. Bu kadar kolay. Hatta bu hikayesi vardı. Neydi ya o? Heraklitos kardeşim. Yo alakası yok ama burayı kırparız. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Evet şöyle 6-7 güzel. Bir tane de 8 verir misin şuraya, hissettim gibi. Yok kanka verme, aman verme ya. Harbiden şu videoya güzel başlayamayak. Orada o kadar anlatıyoruz konuşuyoruz da zarardayız sanki. Yo aynıymışız. Winlemek lazım ya, winlemek lazım. Bakalım. Kim stoacıydı ya? Vallahi pek hatırlamıyorum. Şimdi aklıma gelecek de bir deprem olmuştu. Bir kitapta doğa felsefesi kitabı mıydı? Doğa bilgileri kitabı mı?
Kimdi o ya? Tamam şöyle bir 90 atayım da şunu bir changelesin, ondan sonra halledelim. Kimdi ya o? Şimdi doğa bilgileri mi ne bir kitap vardı. Hatta yakında da böyle bir İstanbul depremi oldu ya. Geçmiş olsun herkese, tüm Türkiye'ye. O yüzden böyle değinsek güzel olurdu. Seneca'nın mıydı? Seneca'nın da herhalde. Bir kitabında dostlar, kendisi stoacıdır. Stoacılıktan bahsediyor. Değindiği konuya bahsedelim. Abi ne diyor? Diyor ki ölüm zaten kaçınılmaz. Ne yapıyorsun lan sen Proxim? <laughs> Ne yaptı? O ne kadar hızlı vurdu ya. Neyse. Ölüm zaten kaçınılmaz bir şey. Bunu biliyorsunuz. Yani sen ölüme üzülsen de zaten öleceksin işin sonunda. Sevinsen de. Şimdi zaten kimse sevinmez de. <laughs> Bu arada ayaküstü güzel dinliyoruz ya. Anlatırken dinlemeye bayılıyorum ya. Neyse. O yüzden kardeşim ölümün olması aslında senin hayatını değerli kılıyormuş. Mesela sen ölümsüz olsan zaten hayatına böyle biraz daha anlamsız bakarsın. 125. Oğlum ne winliyoruz lan? <laughs> Efsane winliyoruz lan. Bu ne oğlum? Kaç? 175 profitteyiz. Yani şimdi 15-20 BGL'den sonra böyle 5-10'lara düşünce biraz daha ne bileyim dopamin eşiğim düştü artık. Pardon, dopamin eşiğim yükselmiş oluyor değil mi? 15'ten 8'e düştüm artık. Kanka sen niye bu kadar hızlı vuruyorsun ya? Beni geriyorsun ha. Haberin olsun. Heh, birebir zaten kaçınılmaz. Allah her bette illa atacağım. Bir tane tay atacağım ya. Kafayı yiyeceğim. Heh, sonunda ya. Lütfen 2 verme artık. Abi çok güzelsin, harikasın. Kaç oldu? 187,5 mu? Güzel. Öyle işte. Yani demek istediğim kardeşim hayatınızı sevin. Kendinizi sevin. Evet, kaç winledik şu an? 4, 5. Oha! 100, 287, 3 BGL winleyişiz. Bizde zaten 8 vardı. 8, 4, 12 ediyor. Zaten 15 yapmaya çalışıyorduk. Yani bunu kaç yapacağız? Evet, video diyelim de. Bunu 11 yapmaya çalışmamız lazım. 11 de yapamayız gibi de. 87'nin ben 67'sini atayım en iyisi. Abi sen de abidik gubidik sayılar atıyorsun. Kardeşim atarsan böyle sıfırı koyuyor işte. Ya bozukluktan kurtulmaya çalışıyorum, anladın mı? O yüzden. Şimdi 60 atayım en iyisi ben. Tamam mı? Bunu da lose'larsam BGL atacağım rahat. Heh, güzel, tamam. Kanka Allah için bana artık bir tanesinde 2-1 verme ya. Lütfen ya. 9-8 bitti abi, bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay kardeşim ya. Hayır yani şu için neden 40 takla atıyorsak o da anlamış değilim ya. Allah Sisyphus gibiyiz abi ya. Sisyphus gibiyiz. Şimdi la ben gaza geldim, 90 atıyorum. Hadi bakalım. Kanka var ya. <laughs> Yok artık ya. Hayır, adamın 9 attığına üzülemiyorsun çünkü zaten 1 atmışsın. Yani adam 7-5 falan atsa sen yine 1 atacaksın. Sen yine lose'layacaksın. Biz 90 attık, lose'ladık. O zaman bir 140 atayım. Abi 140 da çok mu? Neyse zaten win'deyiz ya. Ben win'de olunca big giriyorum biliyorsun. Geçen 30 BGL'ye gidiyorduk ya, hatırlıyor musun? O videoda kaç 27 BGL'den nasıl düştük ya? Çok fenaydı bu arada. <laughs> Yani çok aşırı şaşırtıcı olaydı. Kaç? 8-9 dakikada winledik zar zor. Ondan sonra adamsın diyelim. Ben de seni çok seviyorum. Ben de harbiden sizi çok seviyorum kardeşim. Sen de beni çok seviyorsan like atar mısın? Attıysan devam edelim. Adam 8 vurdu.
Aynen. Bak illa birinde tay gelecek. Neyse, neyden bahsediyorduk biz? Evet, bu önceki videoda. Lan 9 dakikada ben 9 BGL zor winledim. 3 dakikada hepsini kaybettim. Ne 3 hatta 2 dakikada. 1 dakikası da kapanış. Evet diyelim şu adama da. Neyse. Bir 100 mü atsak? 100 atıyorum ya, ne yapayım. Hadi bak izleyeceğim diyor. Teşekkür ederim kardeşim de. Ben de zaten izlemeniz için <laughs> atıyorum yani. Allah'ım bir garip adamsınız ya. 0. Kaç profit? 150. Ne yapsak ya, kaç atsak? Baba bilmiyorum ya. 75 atıyorum ya. Biraz hevesim düştü açıkçası. Çünkü sıkıntıya girebiliriz artık. Tamam. Oo, çok tatlısın, efsanesin sen. Ver bakayım tekrar BGL'lerimi bana. Hı, tamam 62. Direkt 62 go. Şöyle yapsak. Tamam mı? Al bakayım sen şuna. Güzel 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 güzel. Şu saçı olan hosterlar genelde yüksek vuruyor kardeşim. Neden bilmiyorum ama bana mı öyle <laughs> geliyor bir tek demeden demeden demeden. Kaç go'ladık, kaç win dedik biz ya. 62 mi? Vallahi kaç oluyor versin bize. Evet. Normalde 150'den fazla, 155 falan da neyse hadi bakalım öyle olsun. Al bir 70 atayım şöyle. 5 DL'de tip olsun. Ya da size mi dağıtsak? 5 DL isteyip size dağıtsa mıydım? <laughs> Abi evet abi, chatte öyle yazacaksınız biliyorum. Ne chat ya, biz de yayınlardan alışmışız. Yorumlarda yazacaksınız biliyorum da. Alsın adama da yazık ya, tokatlıyoruz 2 saattir. 80 atıyorum yeter. Ben winledikçe atıyorum ya. <laughs> Bende şeyin tam tersi var. Neydi o? Bu Martingale'in tam tersi var. 40'a al diyor. Nasıl alayım oğlum? Al change'le. Tamam change'le bakayım, sonra bana betimi ver. O 120 lan yok oğlum ya. Ne yapıyorsun ya? Kaç aldı bu ya? Of. Ne yaptı bu ya? Eminiz değil mi? Doğru mu şimdi diyor. Aa, ben hiçbir şey anlamadım. Adam da çıldırıyor ama. Madem 8 var o zaman devam edelim, bir 40 atalım ya şöyle. Bakalım ne olacak bu işin sonu. Biraz devam edelim. Videoda kısa olsun istemiyorum. Sizi seviyorum. Yani winliyoruz bir de. Adam da düşük atıyor. Gerçi adam düşük atmıyor ya. Biz 8-9 atıyoruz. 7 attığında 8-9 attık anasını satayım demeden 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 kardeşim. Bu ne oğlum? 2x0 ne lan? <laughs> Abi senden de bal damlıyor ha. Go 80 yapsak mı? Hadi go ya, tamam. Seni biraz daha tokatlayayım. He? İstiyorsun sen tokat yemeyi. Hoşuna gidiyor herhalde. <laughs> Hadi bakalım. Kanka hadi ama ya. Düşük atıyorsun da. Anlamıyorum. Biz de devamlı bir 2, 3, 4. Lan adam 5 atıyor, 4 atıyoruz. Adam 2 atsa 2 atıyorum lan. İlla al bak işte yine oldu aynı şey. Adam 6 atsa 6 atıyorum. Hayır bari 6 at 1 atayım, anladın mı? Üzülmem. Al işte. 9 atıyor, 9 atıyorum kanka. Bu mu yani? 20'mi geri ver bana. 20'mi verir misin bak şöyle işlere yapma. Ali Cengiz oyunu yapma bana. Tamam. Şimdi 7 9 güzel. Kanka yok artık ya. Oğlum 9 atmasam adam 5 atacak. Aa, kafayı yiyeceğim. Ya ben 40 DL daha giriyorum, tamam mı? Şunu winlersem çıkacağım. Bilemedim şimdi. Oo, çok güzelsin. Çok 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 güzelsin kardeşim. Bir tane de 0 attık. O da çekilişimiz olur artık. Şimdi versin bize DL'mizi. Kaç oldu? 20. Change. Change at bana. Tamam mı? Bana şöyle bir change at. Şu 20 DL'yi de bana ver, tamam mı? Sen bir şeyimi alma bir. Ondan sonra başıma bela çıkartıyorsun. Evet. Hadi. Hadi. Hadi az daha, az daha. Aha. Adam bize olan borç DL'yi de verdi de şimdi scam atmış olacağız. Biz ona geri verelim. Tamam, yeter bana. DL'yi de almıyor. Tamam, ben geri aldım o zaman. Ben gidiyorum tip. Teşekkür ederim kardeşim. Madem bize tip atılıyor, biz de size atarız. Var ya, manyak winledik. Manyak winledik. Ne yapacağız? Selen 3 dag atıyor olsun. Biliyorsun son videolarda bayağı bir boşladık bu dağıtma işlerini. O yüzden bakalım, buranın sol tarafı fazla kısaymış. O yüzden biraz da sağa doğru koşalım. Şöylemesine. Tamam. Buraya bir 8 DL atıyorum. 3 dağıtıyor diye 3 DL mi atacağız <laughs> kardeşim? Öyle şey mi olur? 3 DL çok az size. Neyse, hatta 5 atalım biz. Şimdi diyeceksin ki abi ne alaka? Kardeşim ben buraya 5 atayım. Şu 20 DL'yi de yorumdakilere 5 5 4 kişiye atacağım. O yüzden Grow ID World'ünü yazabilirsin ama sadece onu yazma. En azından altına da bir tane not ekle. Abi çok güzel videoymuş. Abi eline sağlık. Abi oradaki 0'a 0 neydi falan de. Bir şey de yani kendine öznel bir yorumunu kat. Çünkü seni görmek istiyorum, anladın mı? Bir varlığını hissettir ya. Bakıyorum işte. Sağda bir YouTuber var. Aynı yorumu yazmışsın. World Grow ID. Solda YouTuber var. Aynı World yazmışsın. Grow ID yazmışsın. La biz de bir farklı ol la. Ben size farklı davranıyorum. Sen de bana davran la. Seni çok seviyorum kardeşim. Sonraki yayında videoda etkinlikte görüşmek üzere. Sevilen sayılan. Hoşça kal. Bay bay.